Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili akreplerim, Nisan ayını yapıyorum tabii ki sevgili akreplerim. İki kartına yapacağım. Sevgili akreplerim, hayatınız neyse beni izleyenin şansını versin diyelim. Sevgili akreplerim, abone olan arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Beğeni yapabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim. İki kartına yapıyorum tabii ki. Sevgili kardeşlerim, teşekkür ediyorum. TikTok kanalıma da bakabilirsiniz. Yıldız Burçları aynı yaptım arkadaşlarım. TikTok'a da yapabilirsiniz. Canlı açıyorum bazen. Sorularınız oldu mu oradan doğum haritası okuyorum tabii ki. Numerolojine yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. otuz beş senedir yaşam koçluğu yapıyorum. Doğum haritası okuyorum tabii ki. Fakirlikten nasıl zenginliğe olabilirim? Zengin nasıl olabilirim? Para kıtlık bilincini nasıl yok edebiliriz? Bunları yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, araba nasıl alabilirim? Ev nasıl alabilirim? Fakirlikten nasıl kurtuluruz? Bunları da yapıyorum tabii ki. otuz beş sene oldu sevgili kardeşlerim. Ama şimdi kart açılımı yapıyoruz. Tarot kart açılımı yapıyoruz. Sağlık, sağlık, para, kariyer, aşk neyse beni izleyenin şansını versin diyelim. Sevgili akreplerim, sizin için yapıyorum. Sevgili akreplerim, yolumu tam hedefledin çünkü bravo, çok güzel, yıllardır ne ektiysen onu biçeceğiniz. Sevgili akrep burçlarım, yolunu tam hedefledin. Mükemmel bir yolun var. Tam iş yeri kariyeri olabilir, iş kurumu olabilir, ev alma olabilir. Para konularında sürpriz, sürprizlere çok açıksın. Emekli olabilirsiniz. Yaşına göre tabii ki emekli haber alabilirsin. Problem ne vardı? Problemleri de bitireceksiniz. Uzak yerlere gidiyorsun. Bir yeri bırakıp uzak yerlerde çalışabilirsin veya da bırakabilirsin. Gelip gidebilirsin. Onları verdi çünkü hedeflerin çok güzel. Bütün duaların vardı, dileklerin vardı. Bu aylarda güzel bir sürpriz alabilirsin. Sürprizlere çok açıksın. Mesela sağlığından test etti bazılarınızı. Böbrek olabilir, solunum yolu olabilir, astım olabilir. Bunlardan test ediyor bazılarınızı. Sağlığından da inşallah şifalanacaksınız. Hastaneyi ziyaret edebilirsiniz bazılarınız. Bunlardan test edecek ve şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Sevgili akreplerim, Sevgili akreplerim, burcunu verdi, bravo. Wow. Ölümden çok korkuyorum bazılarınız. Ölümden çok korkuyorsunuz. Yaradana sığındıktan sonra hiçbir problem olmayacak göreceğiniz. Test ediyor çünkü bazılarınızı. Akrebi verdi, kendi burcunu verdi. Ama korkuları yeneceğiniz, çok başarılı olacaksınız. İş yeri, kariyer olabilir, sağlık olabilir. Şifalanacaksınız çünkü. Yıllardır ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Kalbiniz çok iyi geldi çünkü burcunu verdi genellikle. Nazar olabilir, negatif düşünceler var. Çok kıskanılıyor, aşırı kıskanılıyor. Evinize bir tütsü yapmanızı tavsiye ederim. Ayetel Kürsü okumanızı tavsiye ederim. Nas, Felak bunları devamlı okumanızı tavsiye ederim. Bir de sirkeyle tuzu katıp niyet de tutabilirsiniz. Bir de tabii ki ada çayı da yakabilirsiniz. Yani tütsüleyebilirsiniz. Nazar var çünkü içkiliğinize dökebilirsiniz. İnşallah şifalanacaksınız. Güzel bir müjde alabilirsiniz. İş yeri kariyerinde de olabilir. Para üç yerden geliyor. Büyük paralar gelebilir. Çok güzel sürpriz verdi sana çünkü. Eline bir talih kuşu gibi konabilir. Mükemmel. Büyük bir fırsat geçecek eline. İş yeri kurabilirsin. Bir yere bırakıp bir yere git taşınabilirsin. Yani başlangıçlarınız süper. En büyük kartı verdi. Mükemmel. Hayatında değişiklikler var. Ama güzel. Son noktalara geldik, atışlara. Son atışları alalım. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili akreplerim. Sevgili akreplerim, sağlığından test ediyor dedi. Doğru. Korkularım vardı sağlığından. Mesela korkularım vardı sağlığından test etti ve bitirdiniz Allah'ın izniyle. Gelecek hafta falan bitebilir belki. Sağlığınız güzel olacak. Elim kolum bağlandı hissediyorsun. Yani elim kolum bağlandı, problemlerim var diyorsun. Dönüyorsun, şaşıyorsun. Bazı kuralların var. Onları bırakacaksın Allah'ın izniyle. Sıkıntıların vardı. Akrabalar olabilir, kardeşler arasında olabilir. Sıkıntıların var. Bir kötü haber almış olabilirsin önceler mesela. Yakında akrabalarında ölen varsa bunları kot bırakmışsın bazılarınız. Tabii sıkıntıların var, tabii ki düşüncelerin var. Yani onları akla gelince tepe taklak yani gitmişsin. Problemlerin var, sıkıntıların var. Hastalığıyla bazılarınız test ediyor, bazılarınızı mesela problemler var tabii ki sağlığıyla test ediyor tabii ki bazılarınızı. Bazılarınızı da evlilik aşkla test ediyor. Problemler tabii ki bitireceğiz Allah'ın izniyle. Bir daha versin, bir de tabii ki bu karttan alalım. İkinci karttan alalım. Şansınız beni izleyenin şansını versin. Sevgili akreplerim, sevgili akreplerim.
Alamadık. Gelmek istemedi. Sevgili akreplerim. Sevgili akreplerim, hayatında dileklerin vardı. İki tane dileğin oldu. Ev alabilirsin, evladın olabilir. Yeni evlenmiş olabilir. Doğduğun, büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. İki tane mutlu etmişsin, iki kişiye bir hediye vermişsin. Bir iki kadına vermişsin. Çok mutlu olmuş ve dualar kabul olmuş. Tatile gidebilirsin. Doğduğun, büyüdüğün olabilir. Tatil köylerin olabilir. Su kenarına gidebilirsin. Çok iyi olacak. Yani hayatında değişiklikler olacak. Mükemmel olacak. Başarı mükemmel. Tatile gidebilirsin, gel. Çok güzel. Bir kutlama yapabilirsin. Doğum günü olabilir. Eşinden çok mutlu ve huzurlu olacaksın. Evine kavuşmuş olabilirsin. Hava grubundan müjde alabilirsin. Sürprizlere çok açıksın. Kutlama var çünkü. Aileni sımsıkı sarılmaya başladın. Daha tutmaya başladın. Sevgili akreplerim, anne baba olabilir, hanımın olabilir, beyin olabilir. Yani sıkı sıkı tutmaya başladın. Çok güzel. Para kayıpları olabilir, hile olabilir, aldatma olabilir. Dikkat verdi sana da. İmza atarken çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Sevgili akreplerim, hile var, aldatma var diyor çünkü. Mesela bir, bir şey alacaksanız yani yazılarını muhasebeciye gösterebilirsin, avukatına gösterebilirsin veya da kendin bayağı da okuyabilirsin. Hile olabilir, aldatma olabilir diyor. Dikkat verdi yine. Kötü, kötü insanları karşılaştın ve şoku yaşayabilirsin. Kötü insanlar mesela aldatma ön yüzlerini öğreneceksin. Problemlerin olabilir. Evli olanların kaynanası olabilir. Veya da yani evli olanların aile içinde olacak. Yani kendi annen baban olmayacak, öbür taraf olacak. Karı taraf olabilir, kadın taraf olabilir, erkek taraf olabilir. Veya da evli olanların sıkıntıları var. Sırtına yüklendi, yüklendi, taşıyacak haliniz kalmadı bazılarınızın. Mesela kaynana problem olabilir veya da damat problem olabilir veya gelin problem olabilir. Bunlardan test edecek bazılarınız tabii ki. Toprak grubundan problemlerim var, biraz dikkat verdi. Bunları yüzleştirin ve bitireceksin Allah'ın izniyle. Bir davesin ağır noktayı veremedi sevgili akreplerim. Sevgili akreplerim, hayatında biraz değişiklikler istiyorsun artık. Hayatından bir bıkma var, nefret etme var bir durumda.
Yani çok sıkıldın. Kendini hür olmak istiyorsun. Yani sırtında yüklerin var. Bunları atacaksın Allah'ın izniyle. Bir yıkım olmuş. Aile içinde bir sevdiğin biri ölmüş olabilir. Önceden ölmüş olabilir. Haber almış olabilirsin. Şok olmuş olabilirsin. Hayatında değişiklikler olabilir. Yani tepe taklak gitmiş olduğunu gördüm. Yani sağlığın biraz bunun içinde bozulmuş olabilir. Nefes yollarına dikkat etmeni tavsiye ederim. Kontrol olmanı tavsiye ederim tabii ki sevgili akreplerim. Bir davesini ağır noktayı veremedi. Güzel bir haber alacaksınız. Çok güzel. İş yeri, iş yerinden güzel bir haber alabilirsin çalışanla. Annenizden babanızdan bir olabilir. Miras olabilir yakınlarından. Çok güzel bir haber alacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın.